Sevgili dostlar merhaba. Kütahya'dan sevgiler, selamlar. Sizler için Kütahya'dayız. Bugün sizi muhteşem bir lezzet durağına götürmek istiyorum. Osmanlı Kebap'a gideceğiz. Buyurun hep beraber bu güzel lezzetleri keşfedelim efendim. Sevgili dostlar, burası Kütahya'nın eski ismiyle Cumhuriyet Caddesi, yeni ismiyle Sevgi Yolu. Ve Sevgi Yolu'nun hemen bitişiğinde kesişme noktasında Çamlıbahçe Sokağı. Ve karşı tarafta halk tarafından bilinen ismiyle Alo Paşa veya Ali Paşa Camii. Onun tam karşısında Konak Kebap veya diğer ismiyle Osmanlı Kebap'ın önündeyiz. Buyurun hep beraber bu muhteşem lezzetleri yerinde keşfedelim efendim. Bu güzel müessesede, bu güzel şehirde, işin doğrusu ben Kütahya'da da bulundum daha önce. Çok sevdiğim, saydığım bir kent. Anadolu'nun tarih ve kültür kenti Kütahya diyorum. Yeniden burada bu güzel mekanda sizlerle birlikte olduğumuz için çok mutluyuz. Sizleri tanımak isteriz. Mesut Bey, isterseniz sizden başlayalım. Efendim kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Merhaba Yılmaz Bey, hoş geldiniz.
Şöyle.
Biz 20 küsur yıldır burada bu mekandayız.
Evet.
Şu anda bulunduğumuz yer 180 yaşında bir bina. Yani 180 sene önce mimarın dediğine göre bu üç tane dükkan yan yana konak olarak yapılmış.
Evet.
Biz de 99 yılından beri burada Osmanlı kebap olarak hizmet vermekteyiz. Daha sonra işte bu hem Osmanlı hem konak bina olarak tarihi bir yer olduğu için zaten burada da göreceğiniz az sonra şeyleri.
Hı hı. Evet.
Bunu Osmanlı konak kebap. Bu da müşterilerimizden gelen istekler doğrultusunda. Biz de uygun gördük, sakıncası yok dedik. Şimdi Yılmaz Bey, burası 70'lerin başından beri Kütahya'nın en eski kebapçı dükkanı.
Evet. Evet, Tecelli Bey, sizi biraz tanıyalım.
Ben aslen Kütahyalıyım. Uzun yıllar ülkemizin çeşitli yerlerinde, yurt dışında kendi mesleğimle ilgili çalışmalar yaptım.
Evet.
Sonuç olarak da yaşımız da kemale erince
Daha hayatınızın baharındasınız tabii.
çok şükür, çok şükür belirli bir yaşa ulaştık. Şehrimizi de özledik. Geldik Mesut Bey'le ortak olduk. Bu güzide müessesede mümkün olan kalitede ürünler çıkarmak, kendimiz mutlu olmak. Bizim tek hedefimiz Mesut Bey'le kendimizin mutlu olması. Ticari kaygılarımız tabii ki vardır ama ticari kaygılarımız ön planda değil. Kalitemiz daha ön planda.
Kendi yediğimiz, tattığımız, keyif aldığımız şeyleri paylaşıyoruz diyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Kütahya aslında birçok şehre giderken bir ortak nokta. Kütahya çok güzel bir şehir. Germiyanoğulları zamanında da çok şey yapmış, başkentlik yapmış bir şehir.
Tabii.
Tarihi var. 1000 yıllık geçmişi var.
Bizans, Selçuklu, Germiyanoğulları, Osmanlılar hepsinde ciddi merkezi bir konumda olmuş yani.
Evet, evet. Germiyanoğlu zamanında başkentlik yapmış.
Evet, yıllarca.
1000 yıllık bir geçmişi var.
Hı hı. Sevgili dostlar, İbrahim Usta ile beraberiz. İbrahim Ustam, bize ne yapıyorsunuz? Ne hazırlıyorsunuz?
Bugün Osmanlı kebap yapacağım size.
Şimdi Osmanlı kebabı derken bu kurumun ismi Osmanlı.
Evet.
Onu kastediyorsunuz bir. Bir de zaten hani ecdadımız Osmanlı.
Tabii onu
Her ikisini de birlikte ifade ediyorsunuz.
tabii. Evet. Evet efendim.
Özelliği nedir efendim bunun?
Patlıcan, közlenmiş biber, domates.
Evet.
Biberi böyle doğruyoruz, hazırlıyoruz, zırhlıyoruz.
Evet.
Ondan sonra etimizi pişirdikten sonra üzerine kesiyoruz. Tereyağı ve sosla ikram ediyoruz.
Tamam. Çok güzel.
Ağız tadı.
Şimdi patlıcan közlenmiş.
Evet, önceden közlenmiş hazırlanmış, evet, közlenmiş hazırlanan patlıcanlarımızı ısıtmaya vereceğiz. Sonra közlediğimiz biberleri soyup içine doğrayacağız. Domatesini, biberini hazırlayıp köz biber içini boşaltıyoruz, temizliyoruz.
Evet. Kapya biber.
Evet efendim. Onun lezzetini veren o oradan geliyor. Pişirdiğimiz etleri hocam şişimizle doğruyoruz.
Oy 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 oy. İşte lezzet patlaması bu. Şimdi tam Osmanlı konsepti. He?
Evet efendim.
Efendim Osmanlı 1299, Osmanlı 2020. Kütahya Special Osmanlı Kebap.
Evet, Fatih Sultan Mehmet'in meşhur yemeği.
Çok güzel. İşte sevgili dostlar,
Buna tereyağı ve sosla müşterimize ikram ediyoruz.
sizler için çok güzel.
Evet.
Ellerinize sağlık.
Evet sevgili dostlar, İbrahim Usta'ma biraz yardım edeceğim ki bu muhteşem lezzetleri yemeği biraz hak edeyim diye.
Evet.
Müsaade eder misiniz?
Tabii.
Size biraz yardım edeyim.
Tabii, tabii. Buyurun.
Evet sevgili dostlar, Mustafa Ustam bize lahmacun yapıyor. Osmanlı usulü mü? Kütahya usulü mü? Nedir bu?
Karışık.
Karışık.
Karışık diyelim.
Evet, ellerimizi korkak alıştırmayalım. <laughs> Evet Mustafa Usta, mantar yemeği yapıyorsunuz herhalde. Mantarı ne şekilde kullanacaksınız?
Konak kiremit yapıyoruz.
Konak kiremit.
Evet, mantarlı, dönerli, üzerine döner kebabı koyuyoruz.
Çok güzel.
Üstüne kaşar atıyoruz, fırınlıyoruz.
Çok güzel.
Üzerine isteğe göre sos tereyağı atıyoruz.
Evet, bir taraftan da İbrahim Ustam bize
Bu da kendi spesiyelimiz.
Izgara köfte yapıyoruz.
ızgara köfte yapıyor.
Yani
Ustam, köfte yolculuğumuz başladı.
köfte, evet, ızgaraya bu attık.
Şimdi İbrahim Usta, şöyle bir şey. Ben böyle biraz ızgara mızgara işlerinden anlarım azıcık.
Evet.
Bunun zamanlaması önemli değil mi?
Tabii ki.
Yani orada siz bizimle muhabbet etseniz bile o sesi duyuyorsunuz.
Tabii. Ya bazı nasıl diyeyim?
Onun çevirme zamanlaması
Tabii bir tarafı pişmeden ikinci tarafı çevirsen köfte dağılmaya başlar. Yani tabii.
hissediyorsunuz.
Bir tarafı piştikten sonra ikinci çevirin, üçüncü çevirmene gerek yok, kurumaya başlar ondan.
Evet, evet.
Yani kıyma özelliğini kaybetmeye başlar.
Evet.
Bu sese kulak verin. Oy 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 oy. Şimdi bu evet mantarlı, dönerli yemeğimize soslu kaşarlı konak kebabımızın takdimi bu şekilde.
Evet. Kaşarlı Osmanlı konak kebap.
Ellerinize sağlık ustam.
Afiyet olsun.
Sevgili dostlar, hiçbir yerde görmediğimiz harika bir uygulama var. Burada sizlere göstermek istiyoruz. Nuri Bey, nasıl bir uygulama yapıyorsunuz bize anlatır mısınız?
Efendim bu şark köşesindeki müşterilerimize yemeğe başlamadan önce ellerini Osmanlı geleneklerimize göre yemekten önce ellerini yıkatıyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim. Orijinal, otantik ortamda.
Evet, içinde aynı zamanda dezenfekte de var.
Çok güzel.
Bu şekilde.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Aynı şekilde yemekten sonra da müşterilerimizin ellerini bu şekilde yıkıyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim.
Evet. O zaman buyurun hep beraber bu muhteşem güzellikleri birlikte tatmak istiyoruz. Oy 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 oy. Efendim ilk şundan başlamak istiyorum.
Konak Osmanlı kebabı kiremidimiz.
Konak kebabı.
Kiremidimiz.
Kiremit'te konak kebabı. Şimdi burada neler var bir daha hatırlatalım içerik olarak. Döner var.
Mantar.
Mantar var.
Kaşar var üzerinde.
Kaşar var.
Üzerine sos ve tereyağı. En çok tercih edilen ve en çok beğenilen ürünümüz.
Mantar ilk başta baskın şey gibi oluyor. Ama sonra bir döneri hissediyorsunuz ayrıca.
Döner kapatıyor içerisine. Evet.
Harika. Çok güzel.
Şu meşhur Osmanlı kebabımız.
Osmanlı kebabımız. Evet, ayrıca da dipnot, Fatih Sultan Mehmet'in en çok sevdiği yemekmiş kendisi. Tarihimizde araştıra bakarsak görürüz zaten.
Çok güzel. Bu patlıcan köz var.
Evet, közlenmiş domates, biber, patlıcan ve üzerinde közde yaptığımız dana bonfile işimiz var.
Hı hı.
Üzerine hafif sos ve tereyağı atıyoruz efendim.
Bu da çok harika.
Evet.
Enfes.
Afiyet olsun.
Şimdi bu köftelere geçmek istiyorum.
Sinek var. Bu soğukta sinek yok.
Harika. Sırada İskender kebap var. Evet efendim. Şöyle lezzet patlamasına devam. Bu da çok güzel. Yapımı da gördük aşağıda, harika bir şey bu.
Evet, afiyet olsun.
Ellerinize sağlık. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Ne şırası? Vişne mi?
Üzüm, üzüm evet.
Üzüm.
Üzüm şırası.
Üzüm şırası.
Bunu kendimiz yapıyoruz efendim.
Kendiniz üretiyorsunuz.
Evet.
Çok güzel.
İşletme sahibi Mesut Bey. Kendisi gerçekten bu gıda sektöründe yeme içme dalında gerçekten bir numaradır. Kendisine tat olarak çok güvenirim. Kendisinin yapmış olduğu üzümden şıra efendim. Hiçbir şekilde katkısı yok.
Çok güzel. Şöyle takdim edeyim.
Özellikle şu pandemi zamanında gerçekten birebir. İçin zaten tadını ve o lezzeti anlayacaksınız.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Evet.
Harika.
Merak etmeyin, hiçbir şekilde pandemiden hasta olmazsınız artık.
Harika. Pandemi ilacı zaten bu ya.
Evet, aynen.
Doğal.
Afiyet olsun.
Sevgili dostlar, bu mekan çok şirin, otantik, güzel bir mekan. Böyle sıcak aile ortamında tarihi ritüeller, doku, efendim moderniteyle birleşmiş ve enfes, harika bir yemek sunum salonu halinde bura misafirleri ağırlıyor. Burayı gerçekten tavsiye ederim. Bakın cam, vitray camlar.
Sevgili dostlar, Kütahya Osmanlı Kebabı'nın önünden yaptığımız yayın burada sona eriyor. Sizin için gezip görüp tatmaya devam ediyoruz. Ne diyoruz? Biz bu lezzeti onaylıyoruz.